Genç nesil.
Ben.
Mesela sizin orada gelmeniz için gerekli parayı bankaya her tarafında çok rahatça iş bulabilir dünyada olduğu gibi ama bizim çocuklarımızı biz hepsini doktor, avukat yapmaya çalışıyoruz.
Yatmış olmanız gerek.
Evet arkadaşlar, İzmir'den merhaba ama İsviçre'yi konuşacağız daha evimizde.
Evet.
Karşımızda Yiğit Ateş Yıldız, babasının oğlu. Evet Yiğit Ateş, 10 soru 10 cevap şeklinde hızlı bir şekilde İsviçre'yi tanıtacağız.
O zaman ilk sorudan başlıyoruz.
Lütfen.
İsviçre'nin benzersiz kültürel yapısını nasıl tanımlarsın baba?
Yani ben kültürel olarak en güzel tabii ki doğası ve üç dili aynı anda konuşması olarak tanımlayabilirim.
Üç dil ne?
Almanca, Fransızca ve İtalyanca.
İngilizce konuşamıyorlar mı?
Herkes konuşuyor ama orada pek sayılmaz o.
Hı, tamam o zaman ikinci soruya geçelim. İsviçre'nin coğrafi yapısı ve doğal güzellikleri hakkında neler söyleyebilirsin?
Ya İsviçre toplasan İzmir'den Denizli'ye kadar ki bir yer, yani çok küçük bir yer aslında İsviçre. Baştan sonuna kadar sadece 3 saatte gezebilirsin. O kadar küçük bir coğrafi yapıya sahip ve biliyorsun Alp Dağları'nın içerisinde muhteşem manzarası olan bir ülke.
İsviçre ekonomisi hangi sektöre dayanıyor ve uluslararasında nasıl bir rol oynuyor?
Yani İsviçre herkesin bildiği, İsviçre deyince akla sadece para gelir, <laughs> bankalar gelir. Yani doğası yapı, yani doğa her yerde hemen hemen doğa var ama önemli olan orayı güçlendiren en büyük şey, yani bu 9 milyon nüfusu var sadece.
Güzellikleri gelir coğrafi.
9 milyon nüfusun geçim kaynakları, yani o kadar güzel olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi paranın çok olması. Parasının olması da biliyorsun ki dünyadaki herkesin parası İsviçre'de ve oradaki çorbaları <laughs> alıp
Yani bütün şeyler de bankalar da İsviçre'de.
yani bütün, yani insanların parası orada. Yani insanların parası olunca da güçlü bir ülke oluyor tabii ki.
O zaman dördüncü soruya geçelim. İsviçre'de yaşamak nasıl bir deneyim?
Valla İsviçre dediğim gibi parası olan, yani orada çalışan bir insan için muhteşem bir güzellik. Eğer çalışıyorsan aldığın yaklaşık olarak şu anda asgari ücret 4000 lira gastronomide, yani bu pizza 4000 frank.
4000 frank mı?
Ama onun dışında biraz daha elite gidersen 5000, 6000, 7000 frank alıyorsun. Ve birime vurduğun zaman da gerçekten eğer orada çalışıyorsan, bir de karı koca çalışıyorsan muhteşem bir şekilde geçinirsin yani.
Peki kırsal yerde mi, hani doğada mı yaşamak daha mantıklı, hani köylerde mi yaşamak daha mantıklı yoksa şehirde mi?
Yani şimdi o kişiye göre değişiyor tabii doğal olarak. Mesela biz kırsalı çok seviyoruz. Yani bizim yaşadığımız bir yanımız göl, arkamızda orman var. O yüzden biz kırsalı daha çok seviyoruz ama şehir merkezi gürültüsünü seven genç nesil, mesela sen <laughs> genç nesil hemen alışveriş merkezine gitmek istiyor.
Ben.
O yüzden bu tamamen kişiye göre değişiyor. Ama mantık sorarsan bence tabii ki kırsal, kirası daha ucuz. <laughs>
<laughs> Evet.
Evet.
O zaman beşinci soru.
Beşinci soru. Evet.
İsviçre'nin ünlü kültürel etkinlikleri veya festivali ne?
Vallahi İsviçre biliyorsun kantonlara 26 tane kanton var. Yani değişik değişik yerler var. Değişik değişik de başkanları olduğu için her kanton kendine ait bir festivali var. Ama Zürih'te Temmuz aylarında çok güzel bir şey var, festival var. Dünyadaki hemen hemen herkes oraya geliyor ve muhteşem. Geçen yıl 4 milyon kişi gelmişti mesela.
Zaten 26 kantonda da farklı başkanlar mı var?
Evet, 26 kantonun da farklı yöneticileri var.
Hani hiç buradaki gibi cumhurbaşkanı yok.
Yok, yok. Ne yazık ki.
Tamam. Altıncı soru. Söyleyeyim mi hepsini?
Tabii ki.
Tamam. İsviçre'nin resmi dilleri ve dil politikası hakkında bilgi verir misin bu?
Yani beni en çok şaşırtan şey o zaten dilleri. Düşün bir ülke düşün. Sadece 9 milyon kişilik bir ülke düşün ve bu ülkede 3 tane dil konuşuluyor.
Hı hı.
İşte İtalyan tarafına gittiğin zaman İtalyanca, Fransa tarafına gidince Fransızca, Almanya tarafında da Almanca bir dil. Ve kendileri İsviçre lehçesi diye bir İsviçre var. Almanca bilen bir kişinin o dille hiçbir <laughs> alakası yok.
Bir Hochdeutsch.
Haştu Twint diyorlar. Ama tabii herkes İngilizce biliyor tabii ki ekstradan.
Soru 7. İsviçre'deki eğitim sistemi nasıl işliyor ve uluslararası öğrencilere açık mı?
Sondan başlayayım. Uluslararası öğrencilere açık bir yer ama daha çok yurt dışından parasal dengelere sahip olan insanlar gelip okuyabileceği bir yer. Yani İsviçre'de eğer üniversite kazanacaksanız sizin orada gelmeniz için gerekli parayı bankaya yatırmış olmanız gerekiyor. Bu yüzden parayı seven bir ülke. Ama eğitimleri de çok çok iyi. Yani orada bir tıp mezunu olan bir insan dünyanın her tarafında çok rahatça iş bulabilir. Bu anlamda geniş. Onun dışında da eğitim anlamında da lise ve zaten genelde ticaret, yani daha çok mesleki yöne eğiten bir sistem. Herkes doktor olmak zorunda değil tabii ki dünyada olduğu gibi ama bizim çocuklarımızı biz hepsini doktor, avukat yapmaya çalışıyoruz. Ama onun dışında İsviçre eğitimi küçüklükten veriyor zaten. Bütün dilleri o zaman öğretiyor. Sana da diyor ki senin potansiyelin neyse seni ona doğru yönlendiriyor. Bence çok doğru bir stratejiyle devam ediyor diye düşünüyorum.
Bence de öyle. <laughs> 8. soru İsviçre'nin turizm potansiyeli ve en popüler turistik yerleri.
Yani İsviçre gerçekten turistik açıdan da hani paradan bahsediyoruz okey ama turistik açıdan da bence kayak merkezleriyle zaten adından söz ettiriyor. Bir de doğasal. Son zamanda bu biraz değişti tabii. Eskiden daha çok kışı, mesela şu anda İsviçre'de sıcaklık İzmir gibi çok sıcak mesela. Eskiden kar örtüsü daha fazlaydı ama şu anda o da eskisi gibi değil. Da işte kayak merkezleri devam ediyor ve festivaller dediğin gibi o festivalden de çok fazla insan geliyor. Zengin bir yer, zengin bir ülke olduğu için de insanlar gidip Bir Zürih'i, bir Basel'i, işte bir Graubünden'ü oradaki kayak merkezlerinden doğanın içerisinde kalabiliyorlar. En güzeli de bu soruda yok sanırım ama işte kültürün hiçbir şekilde ev ev olarak hiçbir, yani ev kültürlerini İsviçre evleri biliyorsun özeldir.
Kültürleri ev.
Onu hiç bozmamışlar. Yani bir ev buradaysa bir ev ta ileride, diğer ev diğer tarafta. Yani dip dibe evler koymamışlar. Bu çok güzel bir kültür bence.
Ben giderken başımı arabadan kaldırmadığım için <laughs> görmedim.
Ateşi gezdiriyoruz tabii. Ateş gezince diyor ki arabanın içerisinde oğlum diyorum evlere baksana. Ya diyor ev baba ne olacak ki diyor. Ev işte.
Yani ev.
<laughs>
O zaman dokuzuncu soru. İsviçre'de yerel yemek kültürü nasıl ve hani en tipik İsviçre yemeği ne?
Çok güzel. Orada iki tane yani aslında yemek kültürleri yok. Sadece kendi sosları var. Mesela makarna yapıyorlar. Makarnanın üstüne bir tane sos var böyle.
Yeşil,
<laughs> Yeşil gibi bir şey var. Onu koyuyorlar. Değişik bir bu konuda. Yemek kültürleri gerçekten yok denecek kadar. İki tane yemekleri var. Biri o bizim peynirle böyle bir şey yaptığımız ismi neydi onun?
peynir,
Onu yorumlarda. Evet arkadaşlar, yemek kültürleri olarak sadece iki tane yemek kültürleri var. Daha doğrusu yemek şekilleri var. Biri patatesli işte. Üstüne kaşar koyuyorlar. Patatesli böyle fırın gibi şeyleri var. Bir de bir tavanın içerisinde iyice yapıyorlar ve onu kırı kırı ekmekleri yapıp onunla birlikte yedikleri var.
ekmekle bandırıyor.
Onun dışında da sosları var. Makarnanın üstüne işte sosislerin üstlerine falan filan sürekli böyle bir sosla karıştırıp dayayıp yiyorlar. <laughs> Yani bizim gibi bir böyle bir işte yok döneridir, yok işte sucuğudur, yok İskenderidir.
<laughs> İskenderidir.
Böyle bir yemek kültürleri asla yani bir Suudi Arabistan, Osmanlı yemekleri yok. O yüzden de zaten köşe başında dönerci. Dönerciler de çok ilginç yani orada ilk sefer görüyorum ben de. Bir de Almanya'da var. Döneri de Ateş gidiyorsun böyle adama böyle bir serpme taslar var böyle. İşte içinde soğanı, karabiberi yok. Bir sürü böyle şeyler var. Hangisine istiyorsan onları koyuyorlar içine.
Bir de orada çok şey var. Türk şey var. Dönerci.
Evet.
Çok Türk dönerci var.
Çünkü aslında ekmeği seviyorlar. İsviçreliler ekmeği seviyorlar ama yemek yapma kültürleri ya da yemek algıları yok. O yüzden de döneri, böreği, möreği seven bir toplum.
Hı. O zaman son soruya geçiyorum. 10.
Evet, 10.
soru.
soru ve son soru.
İsviçre'nin siyasi yapısı ve uluslararası ilişkileri hakkında ne söyleyebilirsin?
İşlerine karışmak istemem. <laughs> Ama İsviçre zaten para olduğu için biliyorsunuz hiçbir savaşa katılmadı. O yüzden çok güçlüler. Çünkü para onlarda. Kimse onlara çok fazla söz geçiremiyor, bir şey diyemiyor. Çünkü paranın olduğu yer dünyanın her tarafında. Paran varsa en güçlü sensin her zaman. O yüzden siyasi yapıları da genelde bütün şeyleri kendi vatandaşlarına soruyorlar. Bir park yapılacağı zaman bile oradaki yerel diyorum ya, eyaletlere 26 tane eyalet, onların da kendi işlerinde var.
Her zaman kendi vatandaşlarına sorup her şeyi yaptıkları için bu bence çok muhteşem bir şey. Zaten gelir seviyeleri de yüksek, parasal olarak, eğitim seviyeleri de yüksek olunca bu paralelde ikisi birden gidiyor. Dünyaya da çok katılmıyorlar, çok çok karışmıyorlar. Bence de en doğrusunu yapıyorlar.
Bence de.
Çok güzel 10 tane soru sordum. Seni en içten sevgimle öpüyorum. Soruların devamını, soruları sorduran bize sevgili uygulamamız olan ChatGPT uygulamasını, ChatGPT, onu yorumlar bölümünde yazacağız.
<laughs> ChatGPT. GPT, ChatGPT. ChatGPT.
Çok güzel bir uygulama arkadaşlar. Tabii sponsorlu değildi bu. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek, buluşmak üzere.
Bak, tam kapatırken rüzgar esti. Bu bir tesadüf değil.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.